Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara ve kuduhan nas vel hicare. Sadakallahul azim. Değerli dostlar, gününüz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. İnşallah bugünkü sohbetimizde gençliğe karşı sorumluluklarımızdan bahsetmeye çalışacağız. Değerli dostlar, bir milletin, bir toplumun varlığını sürdürebilmesi ve sağlıklı bir temeller üzerine kurabilmesi için genç nesillerin iyi yetiştirilmesi ve dini ve milli değerlere sahip üstün kişilik sahibi gençlerin yetiştirilmesine bağlıdır. Yani böyle diyebiliriz. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde, ayet-i kerimelere baktığımızda bunların örnek şeyini görebiliyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyurmaktadır. Burada da yine baktığımızda ilk görev biz anne ve babalara, ailelere düşmektedir. Bu işin başı ailelerde ve ailelerden sorumluluk başlamaktadır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerine de baktığımızda kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyye. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüz sürüden mesulsünüz buyurmaktadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir diğer hadis-i şerife baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Ma nehale validun veleden min nehlin aftala min edebin hasen buyurmaktadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez buyurmaktadır. Bu da bize sorumluluğun ilk anne babaya ve aile düştüğünü bize göstermektedir. Hani biz çocuklarımıza karşı bu mesuliyetimizi, sorumluluğumuzu, gençliğe karşı sorumluluğumuzu biz yerine getireceğiz. Yerine getirmemiz lazım. Bu da ilkin aileden başlamaktadır. Ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflere de baktığımızda bunları görmekteyiz. Unutmayalım ki gençler bizim yarınlarımız. Gençler bizim ümitlerimiz. Gençliğimize sahip çıkalım. Değerli müminler, gençlerin kalbi yumuşaktır. Onları incitmeyelim, onları kendimizden uzak tutmayalım. Zira günümüz şartlarına baktığımızda internet, dünyanın gelişen şartları gençleri savurmakta, kimisi kendini koruyabilmekte, kimisi ise bu derya içerisinde savrulmakta ve ahlaki bir savrulmanın içerisine girip maalesef ki kötü işlerin, olumsuz davranışların içerisine girebilmektedir. Değerli müminler, gençlerimizi Kur'an'ın mesajına, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlakına, onun sünnetine göre yaşatmalıyız. Bunları onlara öğretmeliyiz. Hurafe ve bid'atten uzak bir anlayışı onlara takdim etmeliyiz. Gençleri evlatlarımızı gibi görmeliyiz. Bütün gençleri evlatlarımız gibi görmeli ve bu sorumluluk da bu şekilde yürür. Bütün gençleri bu emri bil ma'ruf ve nehy anil münker ilkesini burada uygulamamız lazım. Hani biz sadece çocuklarımızı değil, bütün gençliği bu şekilde gençlere karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Kısacası gençliğimize hem dini ve hem de maddi diğer noktalarda da kendileriyle ilişkili olarak kendilerine yardımcı olmamız lazım. İlişkimizi koparmamamız lazım. Değerli dostlar, gençlerimize hem maddi anlamda hem de diğer noktalarda yardımcı olmamız lazım. Bunların en başına da iman ve inanç noktası gelir. Gençlerimize bu iman ve inanç noktasında Allah'ı, peygamberimizi, kitabımızı, dinimizi öğretmeliyiz. Öğretmeliyiz ki bizden sonra iman ve inançlı bir nesil kalabilsin. Zira sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerine baktığımızda, hadis-i şeriflerine baktığımızda hiçbir doğan çocuk yoktur ki İslam fıtratı üzerine doğmuş olmasın. Sonra anne babası onu Yahudileştirir, Hristiyanlaştırır, müşrikleştirir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de bir anne baba olarak, bir aile olarak, bir toplum olarak gençliğimizi iyi bir şekilde yetiştirmeli, İslam'ı anlatmalı, Müslümanlığı anlatmalı, Müslümanca yaşamayı onlara öğretmeliyiz. Çünkü onlardan biz mesulüz, onlara karşı sorumluluklarımız var.
Yine gençlerimize değerli müminler, Allah'ın razı olacağı bir ibadet hayatını kendilerine aktarmamız lazım. Bunların başında da namaz gelir. Hani az önce iman dedik ya, imanlı bir genç, inançlı bir gençlik bizim yetiştirmemiz lazım. Bu iman ve inançlı bir gençliğin yetişmesi de yine ibadetlerle olur. İbadet olmazsa olmazdır. Bunların başında da namaz gelir. Yani imanı biz burada nasıl tanımlayabiliriz? İman cam fanosun içinde yanan bir ışık gibidir. O fanosun içinde yanan ışık, ışığın o camını bir kaldırıp en ufak bir esintinin önüne koyduğumuzda o ışık hemen sönecektir. İman da buna benzer. Kişinin imanı, insanın imanı buna benzer. Kişi imanını ibadetleriyle besler, ibadetleriyle kuvvetlendirir. Kişide ibadetlerin olmaması durumunda Allah muhafaza sıkıntıya da düşebilir kişinin imanı. Biz de imanımızı, gençliğimizi de bu şekilde bu iman konusunda bizim eğitmemiz lazım değerli cemaat. Yine namaz dedik. İbadetlerimizin başında gelen namaz dedik. Namaz dinin direğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyuruyorlar. Namazsız bir Müslümanlık olmaz. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyorlar. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sana vahyolunanı oku buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ey Muhammed, sana kitaptan sana vahyolunanı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Muhakkak ki namaz kişiyi fenalıktan ve kötülüklerden uzak tutar buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Yine Müminun suresine baktığımızda değerli dostlar, müminlerin vasfı sayılırken, müminlerin sıfatlarını sayılırken ilkin namaz sayılıyor. Estaizu billah, bismillah. Kad eflehel mu'minun ellezîne hum fî salatihim khâşi'un. Gerçekten müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin bir huşu içerisindedirler. Derin bir samimiyet içerisindedirler buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Birinci vasıf namazdır. Namaz bu yüzden çok önemlidir. Namaz dinin direğidir. Namaz müminin miracıdır değerli müminler.
Yine bir diğer ibadet ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle kişiye kalkan vazifesi gören oruçtur. Ve şu an içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz Ramazan orucudur. Bir diğer en önemli ibadet de odur. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyorlar. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Bu şekilde değerli cemaat, değerli müminler, ibadetlerde, bütün ibadetlerde, başta namaz ve oruç dedik, bütün ibadetlerde gençliğimize örnek olmalı, gençliğimize anlatmalı ve onları bu şekilde yetiştirmeliyiz. Zira günümüz şartlarında ne yazık ki bir sürü yanlış şeyler var, sıkıntılı, bunların başında zararlı alışkanlıklar, içki, alkoldür. Bunların hepsi bizim gençliğimizi, bizim çocuklarımızı adeta bir ateş çemberinin içerisine çekmekte ve onları bir sıkıntıya sokmakta. Yani kimisi kendini koruyabiliyor ama çoğu da bunların içerisinde koruması bir şekilde ahlaki bir savrulmanın içerisine girebilmektedir. Biz de bir anne baba olarak, toplum olarak kendimizi muhafaza ettiğimiz gibi gençliğimizi de bu şekilde muhafaza etmemiz lazım. Bugün biz eğer ki ileride sağlam bir gençlik, inançlı, Müslümanca yaşayan bir genç istiyorsak, böyle bir toplum istiyor isek, gençlerimizle, çocuklarımızla böyle yetiştirmemiz lazım. Kendi kendine bir gençlik olmaz. Yani gençlik kendi başına yapamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde bahsediyor. 7 yaşından itibaren çocuklarınıza diyor namazı emredin. İbadetler kısmına baktığımızda çocuğunuz diyor 7 yaşına geldiğinde ona namazı emredin buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedik ya, ilk vazife bize düşüyor. İlk vazife aileye düşüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu sorumluluğu bize ait olduğunu söylüyordu. Kullukum ra'in, hepiniz çobansınız. Ve kullukum mes'ulun an ra'iyye. Ve hepiniz de bu güttüğünüz sürüden mesulsünüz buyuruyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de gençliğe karşı, çocuklarımıza karşı bu mesuliyetlerimizi yerine getirmemiz lazım. Sonuç olarak baktığımızda gençler bizim ümitlerimiz. Gençler bizim yarınlarımızdır. Dini ve milli değerlere bize göre yetiştirirsek eğer ki biz çocuklarımızı, geleceğimiz de bu şekilde inşallah sağlam temeller üzerine kurulmuş bir şekilde biz bırakacağız inşallah. Yüce Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i yani salih kullarından eylesin. Salih kullar yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli dostlar, Gençliğimize karşı dedik, sorumluluklarımız dedik. Başta da iman ve inanç dedik. Ve bu iman ve inançtan sonra da ibadetler dedik. İbadetler kısmında niye ibadetler? Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyorlar. Estaizu billah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Biz insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattık buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Biz gençliğimize de bunu öğretmemiz lazım. Bu imanı bu şekilde ancak biz muhafaza edebiliriz. Bu inancı ancak biz bu şekilde muhafaza edebiliriz. Hem kendimizde hem gençliğimizde bu iman noktasında biz bunu ancak bu şekilde muhafaza edebiliriz. İmanlı ve inançlı bir gençlik yetiştirmek istiyor isek, bu sorumluluklarımızı eğer ki biz yerine getirmek istiyor isek bizim bu şekilde davranmamız ve onlara da aynı şekilde öğretmemiz lazım. İmanlı bir gençliğin halini düşünelim. Sıkıntısız, şeylerden uzak, sıkıntılardan uzak, kötü alışkanlıklardan uzak bir gençlik. Alkolden uzak, içkiden uzak, sigaradan uzak, hepsinden uzak, bu sıkıntılardan uzak bir gençlik. Ve onların da yine aynı şekilde çocuklarına, geleceğe bu şekilde yardımcı olacağı görülecektir. Ama aksi durumda düşündüğümüzde bizim hiç bakmadığımız, iyi bir şekilde yetiştirmediğimiz bir gençliği düşünelim. Tam tersi olacaktır. Hiçbir şey öğretemez, hiçbir şey çocuklarına bir şey veremez hale geleceklerdir. Güzel bir şekilde eğitim veremeyecek hale düşeceklerdir. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler ya, ilk eğitim ailede başlar. 7 yaşından itibaren namazı emredin buyuruyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer ibadetlerden yine aynı şekilde, diğer eğitimler de aynı şekilde. Biz dedik ya iman ve inanç noktasında bizim çocuklarımızı eğitmemiz lazım. Allah'ı, kitabımızı, peygamberimizi anlatmamız lazım. Bizim bu şekilde daha çocukken çocuklarımızı eğitmemiz lazım ki sağlam bir gençlik yetişsin. Gençliğe karşı sorumluluklarımızı da ancak biz bu şekilde yerine getirebiliriz. Aksi durumda da hiçbir şekilde bu mümkün olmayacaktır. Biz diyoruz ki dışarıda sıkıntılar olmasın, hırsızlık olmasın, kötü alışkanlıklar içerisinde bulunan kişiler olmasın. Bu bize bağlıdır. Eğer ki biz aile olarak, toplum olarak, eğer ki biz görevlerimizi yerine getirebilir ve bu sorumluluklarımızı yerine getirebilir isek, gençler de bu şekilde yetişir ve bu şekilde davranır ve olumsuz şeyler de olmaz. Bizim istemediğimiz şeyler de dışarıda yaşanmayacaktır, terör olmayacaktır, hiçbir şey de olmayacak. Güzel bir şekilde dünya hayatımızı yaşar durumda olacağız. Ama dediğimiz gibi eğer ki biz sorumlulukları yerine getirmez isek bunları da göremeyiz. Biz anne baba olarak bunları yerine getirmemiz lazım. Toplum olarak da yine aynı şekilde. Yani dedik ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlardı. Bir baba çocuğuna güzel edepten daha güzel bir hediye veremez ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlardı hadis-i şeriflerinde. Biz de o ilk terbiyeyi, o ilk edebi biz çocuğumuza vereceğiz ki çocuğumuz dışarı çıktığında o kıvılcım kalbinde olsun ki dışarıdaki o kötü davranışlardan, o kötü olumsuz şartlardan etkilenmesin. Yani şu an internettir, dünyanın gelişen şartları hepsi bizim çocuklarımızı, bizim gençlerimizi zorluyor. Onları hani adeta bir yaprağın, hani rüzgarın önünde uçan bir yaprak gibi onları savuruyor. Ama eğer ki biz gençliğimizi elinde tutar, onların arkasında durursak, onları güzel bir şekilde İslam'a, Müslümanlığa göre yetiştirirsek inşallah onlar da bu olumsuz şeylerin üzerinde dik duracak ve hiçbir olumsuz şeylerin içerisine girmeyecek ve onlar da kendi çocuklarına ve nesillerine de böyle davranacaklardır. Yüce Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i salih kullarından eylesin. Gençlerine karşı sorumluluklarını güzel bir şekilde yerine getiren Müslümanlardan eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihatu ve salavat.